Size merhaba arkadaşlar. Enderman geldi bölümünün ikinci serisiyle hepinize merhabalar. Yeniden Enderman nerede Yiğit? Kaybettin mi?
Bak orada. Bak orada.
Aha arkadaşlar ağaca çıkmış.
Ağaca çıkmış. Lan.
Arkadaşlar
Yakalayamıyorum arkadaşlar. Ben öldürürüm.
bir baksana Enderman'e arkadaşlar. Yiğit bakacak şimdi. Ben çektiğim için oynayamıyorum şu an. Hiçbir yaslayacak vakit bulamadık şeye falan. Yiğit bak bir Enderman'e de arkadaşlar görsün. Enderman.
Gitti.
Enderman, Slenderman nerede bu?
Işınlandı. Ender. Kaybettik. Aa dur lan.
Arkadaşlar bakın. Dur Yiğit göster.
Şu ağacına. Gidiyorum. Geliyorum. Kafamızı yorma. Geliyorum.
Göster Enderman'ı, Enderman'ı arkadaşlar göster.
Gitti.
Gitti, ağaçların üstünde yok. Arkadaşlar giydim malzemeleri şunlar. Benim eşyalarım şunlar. Ha sandığımda var bir sürü eşya da sandığa bıraktım neyse.
Enderman'i gebertme taktiğini biliyorum da.
Arkadaşlar
Olmuyor. Çünkü Enderman kaçtı.
o zaman bu bölümün sonu mu? Yiğit. Göremedik bile Enderman'ı doğru düzgün. Nerede Enderman ya?
Enderman'i aray. Ama benim evimde olabilir.
Gördüm, siyah bir şey gördüm. Enderman'lardan koruyamayız Yiğit evi.
Hayır. Ben en...
Arkadaşlar evi size göstereceğim hemen. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Allah gidemiyorum. Şöyle gittim, kapıyı açtım. Arkadaşlar kapıyı da kapatayım yeniden. Ki Enderman evime gelin.
Aa dur o, o biliyorum o salak Enderman.
Arkadaşlar bakın.
Ben o arkadaşlar ben o Enderman'i biliyorum.
Şöyle üç katlı.
Adı sa adı salak Enderman.
Bakın arkadaşlar.
Ben ben o Enderman'i bu buradaki e,
Tamam Yiğit, tamam salak Enderman. Bakın arkadaşlar üç tane katlı, kimse giremiyor, zombiler falan. Ama Enderman girebilir. Çok da korunaklı yapmamışım. Ben yaptım.
hayır Yiğitoş var.
Yiğit'in evini de ben yaptım. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar benim ikinci evim var. Onda Enderman gelmişti. Onu mis gibi gebertmiştin değil mi Gizem?
Hı hı.
Elinde toprak vardı. Yeşil, yeşil toprak vardı.
Arkadaşlar bu da benim evim.
Onu harcamıştım. Çimen bloğu vardı hani onda. Gebertmiştim ya. Çimen bloğu çıkmıştı.
Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik çünkü Enderman kayıp. Arkadaşlar bulursak size haber vereceğiz. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.